Evet, selamun aleyküm. Kafa Topu ikinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir çılgınlık yapacağım arkadaşlar. Uzun zaman sonra oyuna küçük bir miktar da olsa para yatıracağız.
Bana para ver, bana para ver.
yetmiş T L'ye üç x golü satın alacağım sizlerle birlikte. bin yüz yetmiş tane bende var. Bunları kullanmak adına zaten satın alacağım. Bende bu bin yüz yetmiş tane olmasa satın almazdım. Bari dedik bu kadar üç x bizde var, birikmiş. Eskiden beri oyunda etkinliklerde falan geliyordu. Bayağı birikti. Ben de dedim kendime bir satın alalım ve rakiplerin içinden geçelim dedim. Zaten gördüğünüz gibi bende bütün özeller hepsi on seviye. Ve hepsinden bayağı bir var. Olmayanlar da var, onları saymıyorum. Kullandığım özeller bunlar. üç x golü şunlardan bir tanesiyle değiştireceğim. Ve üç x golü satın alıp sizlerle birlikte on seviye yapacağız. Bakalım ne kadar altın, ne kadar elmas gidecek. Ee, sekiz milyon altınım var. doksan dokuz bin beş yüz elmasım var. yüz bine yakın ama zaten üç x golü yükselteceğiz. Biraz düşecek elmas. Yine de yüz bin elmas yapınca videosu gelecek. Hesap tanıtım videosu da gelecek. Haberiniz olsun. Şimdi sizlerle birlikte üç x golü satın alalım ve deneyelim. Evet, şöyle şöyle sizlerle birlikte bir tıkla satın alalım. İşleniyor dedi. Evet, bakalım. Ödeme başarılı oldu. Evet, üç x golü satın aldım.
Va! Dolandırıldım la. Va! Para gitti la.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet, gördüğünüz gibi üç x gol attığın golün skorunu üçe katlan maçın gidişatını anında değiştir diyor. üç x gol beş tane elli elmas. Her neyse. Şöyle gördüğünüz gibi bütün özel güçler artık bizde var. üç x golü açtık. Şöyle bakalım yükseltmek için ne istiyor. üç x gole gireceğiz. Evet, seviye bir altı bin altın verelim. İkinci seviye yapıyoruz. Evet, üçüncü seviye için on bin altın. Evet, verelim. Evet, üçüncü seviye oldu. Dördüncü seviye için on yedi bin beş yüz altın istiyor. Bakalım elmas isteyecek mi? Hepsi, İnşallah hepsi altın ister. Bayağı iyi olur. Elmas vermek de istemiyorum pek. beş seviye yaptık. Aa, yüz kırk elmas istiyor. Evet, seviye altı, altı için mecbur verdik. yüz kırk elmas gitti. En sonunda hesaplayacağım bakalım kaç elmas gidecek. iki yüz seksen elmas da verdim seviye yedi için. Evet, seviye sekiz için beş yüz altmış elmas verdim. Bayağı bir elmas gitti ya.
Evet, yedi yüz elli elmas verdim dokuz, dokuzuncu seviye için. Ve onuncu seviye için de bin elmas veriyorum arkadaşlar gözlerinizin önünde. Bayağı bir elmas gitti ya. Altını saymıyorum ama bayağı bir elmas gitti yani. Evet, doksan altı bin yedi yüz yetmiş elmasımız kaldı. Yani, ee, üç bin desen yaklaşık iki bin sekiz yüz elmas falan gitti yani. doksan altı bin, üç bin desen doksan dokuz bin, aynen iki bin sekiz yüz elmas falan gitti yani. Sırf bu üç x için. Şimdi hangisiyle değiştirelim? Şu klon kaleciyle şimdilik bir değiştirelim. Evet, şimdi üç x golümüzü satın aldık. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ve sizlerle birlikte birkaç tane maç atalım. Bakalım üç x golle rakipleri kızdırabilecek miyiz? Bakalım ne olacak? Kimler gelecek göreceğiz. Evet, ilk maçta Markelov geldi. Zeus. Bize üzgün emojisi atıyor. Bol şanslar kardeşim. Tanıyor olabilir bizi. Bu zaten içimizden geçecek. Makro geldi. Şöyle elimizden geleni yapalım. Zaten elimizden geleni yapalım da pek bir şey yapamayacağız. Adamın gücüne bak. Evet. Rakip iki sıfır yaptı. Şöyle iki bir yaptık. Evet. Rakip üç bir yaptı. Haydi bakalım. Adam dört bir yaptı. Top içimizden geçti. beş bir oldu. En iyisi çıkalım. Zaten adam her şekilde yeniyor bizi. Evet, şöyle ikinci maçımıza geçelim. Sizlerle birlikte. Bakalım kim gelecek. İnşallah dengemize bir rakip gelir. üç x'i de deneyelim. Farkı görelim sizlerle birlikte. Yine Zeus geldi.
Amına koyacağım anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bir siklet doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya. Allah belasını versin ya.
Kav Antepli yirmi yedi. Bol şanslar. Bakalım bu maçtan olacak. Abicim üç x golü satın aldık diye üst üste makro mu gelecek ya? iki sıfır. Adam üç x açtı. <laughs> Adam özelliği patlattık. Şöyle adamın üç x'ini kullanalım. Kullanamadık. Evet, iki bir devam ediyor. Bakalım ne olacak.
Evet. İkimizin de özelliği patladı. Gördüğünüz gibi. Şöyle iki tane büyük kafa açtım yanlışlıkla. Adam üç x yapmasa tamamdır. Maçı alabiliriz belki. Hadi bunu atalım. Evet. üç iki yaptık. Adam büyük kafa açtı. Adam yine büyük kafa açtı. Şunu atabilsek. üç x atacağım. Hayır. Olamaz. üç x'im çöp oldu. Şunu atalım bari. altı dört oldu. Pek yeneceğimi zannetmiyorum ama yine de elimizden geleni yapıyoruz. Görüyorsunuz zaten. Şunu atalım bari. Bu özelliğimiz de patladı. Ay. Adam küçük kalede kullandı. Bunu atmayalım. Oo, kurtardık. Bayağı iyi oldu. Evet, yedi dört maç devam ediyor. Adam zaten her şekilde yendi. sekiz dört. Burada bırakalım. İyi oyundu kardeşim. Eline koluna sağlık. Bol şanslar. Evet, ikinci maçımızda Zeus'a yenildik. Bakalım üçüncü maçımızda kimi bulacak acaba? Evet, üçüncü maçımıza geçelim sizlerle birlikte. Şöyle dengimizde bir rakip gelmedi ya. Bu sefer de Vega geldi. Evet, bol şanslar. Cowboy bin altı yüz elli üç. Evet. Evet, bir bir oldu. Adam üç x açtı. Biz böyle büyük kafayla dojlayalım. Şunu atsak güzel olur. Adam da büyük kale açtı, büyük kafa açtı. Ya böyle bir şey yok ya. Yeme bunu, yeme. <laughs> Adam kendi kalesine attı üç x'i. Şöyle iki x de attık. altı üç yaptık. Yani ben bu iki x'i de atabilsem maçı her türlü alırım diye düşünüyorum. Çok da havaya girmeyelim. Sonra kaybederiz. yedi üç oldu. yedi dört. Lan yedi beş oldu ya. sekiz beş yaptık. Adam iki x golünü attı.
Adam öne geçmeye çalışıyor ya. Sana bu maçı vermem ben. Bunu atmasın. Ya böyle bir şey yok ya.
Yeter lan yeter! Yeter!
Adamda bayağı şans var ha. Adamın karakterine bak. Neyse. ona dokuz oldu. Bakalım ne olacak. Ben bu maçı vermek istemiyorum. Buraya kadar geldik yani. Bari bu maçı alalım. on bire dokuz oldu. Gördüğünüz gibi. on bire on oldu. Bakalım ne olacak. Evet. Hayır, on bire on bir. Ya böyle bir şey yok ya. on iki on iki. Evet, on iki on iki oldu. Evet, <laughs> maçımızı bitirdik sizlerle birlikte. Zor bela da olsa maçımızı yendik.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun.
Evet, eline koluna sağlık kardeşim, iyi oyuncu. Vega'yı zar zor yendik yani gördüğünüz gibi. Yani bir destansıya gördüğünüz gibi böyle kartlar veriyor ve yanında elmas, menajer, altın falan veriyor. Bunu değiştirmişler. Ee, gücüne bakalım rakibin. yüz seksen gücünde. Maşallah. Adam bizden elli güç fazla neredeyse. Şöyle sizlerle birlikte bakalım etkinlikte paketi alabilmiş miyiz? Yok. Şöyle karakterimizi değiştirmek istiyorum. Şöyle Kızıl Şaman'ı alalım. Sizlerle birlikte şöyle Kızıl Şaman'la bir maçımıza girelim. Bakalım kimi bulacak bu sefer. Evet, üç x'imizin tadına baksınlar rakipler. Evet, düşük bir karakter geldi. Asil Samuray. Bol şanslar kardeşim. Gücü, gücü bayağı düşük. Yapacak bir şey yok. Eşleştirme sorunu böyle. Bize daha az önce yedi seviye Zeus'lar geldi. Makrolar geldi. Bizi yendi. Evet, iki sıfır yaptık. iki bir oldu. Şöyle özel güç açalım. üç x'i bu rakipte de deneyelim. Rakip gülüyor. Evet, beş bir yaptık. altı bir. Bakalım rakip çıkacak mı? Rakip bomba attı. Şöyle sekiz iki yaptık.
Evet, sekiz üç oldu. Evet, dokuz üç yaptık. Adam golünü attı. Maç devam ediyor. ona dört oldu. Bakalım ne olacak. üç x'i kullanmaya gerek yok yani. Zaten her türlü maçı alacağız. üç x'i kullanmaya gerek yok. Daha da özel kullanmaya hiç gerek yok. Şöyle on ikiye beş oldu. on üçe beş yaptık. Maçtan çıksaydı iyi olurdu rakip ama çıkmıyor. on dörde altı oldu. Hadi be kardeşim, güzel kardeşim, maçtan çık. on beş tane gol atmışım, on altı gol atmışım sana. Çıkmıyorsun ki hala. on yediye altı. Sen bu maçı her şekilde kaybedeceksin yani. Çıksan çok iyi olur. Hem senin için hem benim için. Evet, on sekize altı devam ediyor. Bakalım ne olacak. on sekize yedi. on dokuza yedi oldu. yirmiye tamamlayalım ve maçımız bitecek zaten. Şöyle yirminci golümüzü atalım. Bakalım olacak mı? Evet, yirminci golümüzü de yazdık. Rakip ısrarla oynamaya devam ediyor. yirmi birinci golümüzü de attık. Adam son saniye büyük kale açtı. Büyük kafa açtı. Evet. Maçı terk etti. Yani bir şey demek istemiyorum. Maçın son saniyesinde insan maçtan çıkar mı yani? Bilerek mi yapıyorsunuz? Anlamıyorum ki. Rakip bilerek son saniye çıkıyor. Niye acaba böyle bir şey yapıyorsun yani? Gücüne bakalım, yüz on bir. Evet, şöyle şu yirmi beş bin taraftar ödülümüzü alalım. Evet, Raya on dört kart verdi. Ray'ı da açarsak güzel olur. Şöyle diğer paketimizi de açtık. Osiris'e beş kart vermiş. Raya da iki kart vermiş. En yakın açılacak destanslarda bende Kratos var bu arada. İnşallah açarız. Şöyle bu paketimizi de açalım. Elmasa dönüşecek. Evet. Şöyle sizlerle birlikte diğer maçımıza gelmeden önce karakterimizi değiştirelim. Akıncı Viking'imizi alalım.
Bunlar zaten iki kat e, takviyeler. Bunları kullanmaya gerek yok şu anlık. Tabii. Evet, takımımıza gelebilirsiniz arkadaşlar. Takımımız Yakut Lig'de beşinci kutuda gelebilirsiniz. dördüncü sıradayız. Şöyle bakalım görevlerde neler var. Bunu da toplarız sizlerle birlikte. Bu arada şimdi ben üç x golü açtım. Mesela ben yetenek eklemek istesem üç x golü ekleyemiyorum çünkü bende yok. Ben zamanında üç x golü sattım. Yetenekleri ben satmıştım beş elmasa falan. Aynı şekilde Kızıl Şaman'ın da aynı şekilde. Bütün karakterlerin üç x'leri yok. Satmışım. O yüzden onları ekleyemiyorum maalesef. Normal maçta iki tane yerine bir tane kullanıyoruz. Yapacak bir şey yok. En azından bari bir tane de olsa üç x fazladan atalım. Rakiplerin içinden geçelim. Amacımız bu. üç x golle rakiplere farkımızı atıyoruz. Evet, ölümcül zombi geldi. Bol şanslar. Gücü düşük, yapacak bir şey yok. Rakip ilk golünü attı. Kereminho. Evet, bakalım ne olacak. Rakip ikinci golünü de attı. Abi geldim diyor. Seni yeneceğim. Sen üç x'i alsan bile seni yenerim diyor. iki bir yaptık. Evet, adam güzel oynuyor. Küçük karakter olmasına rağmen. iki iki oldu. Top içimizden geçti. Adamın da özeli bayağı var. Şöyle. Evet. Haydi bir gol atalım. Evet. Çok saçma bir gol yedi rakip. dört üç oldu. Bakalım adam özel kullanacak mı? Büyük ihtimalle kullanır ya. Adam gol yemiyor ya. Adam kendi kalesine gol attı. dört dört. beş dört oldu. Ben demedim mi? Adam özellere başladı. Biz de şöyle bir kafamızı açalım. Şöyle iki x'imizi yapıştıralım rakibe. Hayır, olamaz, özelimiz patladı. Neyse. Adamın özelini de patlattık. Adam, adam çok taktik kullanıyor ha. Adam işini biliyor. Biz de şöyle bir üç x'imizi atalım. on bire sekiz yaptık. Adam yine güzel oynadı. Tebrik ederim. on üçe sekiz yaptık. on dörde sekiz. Ama özel açmasa daha iyi olurdu. Belki maçı alabilirdi.
Kendisi özel açarak kendini bitirdi. on altıya sekiz rakibe iki kat fark attık. Eline koluna sağlık kardeşim, iyi oyunu. üç x golü satın aldık ve denedim sizlerle birlikte arkadaşlar. Şöyle şu on beş bin altınımızı da alalım. Evet. Altınımız ne kadar gitmişti bu arada? Altın fazla gitmedi. Elmasımız bayağı gitti. iki bin sekiz yüz elmas falan gitti. Şunları toplayalım bari. Şuradaki altınları toplayalım. Altın yine geliyor her şekilde ama elmas zor geliyor yani. Oyundaki en değerli şey elmas. Zümrüt vardı. Zümrüt kaldırıldı zaten. Onu saymıyoruz artık. Menajeri de saymıyorum. Menajer de reklam izliyoruz. Bir sürü geliyor. Elmas oyundaki en değerli şey. Evet, bu videoda da sizlerle birlikte üç x golü satın aldım. Bende şu an bin yüz yetmiş yedi tane üç x gol var. Evet, şu temel paketi de açalım. Evet, şöyle elmasa dönüyor. Bu arada şunu böyle açarken bir kere daha basın, iki tane açıyorsunuz. Böyle bir bug var. Şöyle gördüğünüz gibi üç tane normalde açabiliyoruz. Biz dört tane açtık. Evet, üç x golümüzü aktifleştirdik sizlerle birlikte arkadaşlar. on seviye yaptım sizlerle birlikte. Gördüğünüz gibi bütün se-, özel güçler on seviye. Bu arada sizlerde de üç x gol açık mı? Açıksa kaç tane var? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. üç x gol hakkında düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.